Haftanın ilk günü yufkadan anne pizzası. Acayip bir kızartma kokusu var. Ben mesela kızartma olduğunu düşünmedim ama listeyi düşünürsem çiçek yağı saymıştım. Geri geldi bilgim. İlk tabağım o kadar yumuşak, böyle içi bildiğin yufka tadı var ki. Hani çok kızgın yağ mı attı? İçindekiler hırt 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 böyle tamamen çiğ gibi. Ki sucuğu zaten çok sevmem. Çiğ halini hiç sevmem. Ha, sosu da var, ona da bakalım. Ay çok yağ çekmiş, çok. Aman bu sos neymiş? Aa, bu sosun e, listede çok uzun bir yeri vardı biliyorsunuz. Bunu alın tarifini. Çok güzel cipsle falan. Sosunu beğendim. Ama geri kalan hiçbir şeyini beğenmedim. Dışını çok pişirmiş, içi olduğu gibi duruyor. Sebzeler de yufkası da. Bir tek sosunu beğendim. Ha, belki de en beğendiğim tabak bu olarak kalır ama bu kadar içinin çiğ olması hoşuma gitmedi. Devam ediyorum. Ay ne güzel bir yemek bu be. <laughs> Böyle çocuklarınıza okula giderken beslenme çantasına falan koysanız bence çok hoşlarına gider. Birin sosu daha çok hoşuma gitti. Bunun sosu o kadar hoşuma gitmedi. Bir de e, çok lezzetli, güzel içi pişmiş, erimiş ama böyle bir basık, yassı. Bu da yağ çekmiş biraz. Ama yani kötü değil, bire göre çok iyi. Daha aradığım şeyi bulamadım. Anladım ben bunun nasıl bir tarif olduğunu. Umarım beni tatmin edecek bir tabak çıkar karşıma. Fena değil. Üçüncü tabağım. Utanmasam karşınızda şap buruşup buru hepsini yerim. Oo, bunun sosu çok acı ve çok katı sosu. Ee, ay tek kusursa kusuru bu. Gerçekten çok katı bir sos olmuş. Hala birin sosunu çok beğendiğimi ekleyeceğim. Ama bunun pizzası yıkılıyor.
Bayağı iyi. Şimdi birazdan bitireceğim zaten. Asla ziyan etmeyeceğim. İçinin kızarması, içindeki sebzeler, içinin kızarması değil daha doğrusu içinin pişmesi, yani yufkası bile pişmiş. Dışının kızarması güzel. Sebzeleri de güzel. Pişmiş ve kaşarı da erimiş. Ama sosunu nedense çok katı yapmış. Hani tek kusuru o. Son tabağım. Bakalım nasıl çıkacak? Oo. Bunun sosunun rengi neden böyle kara bilmiyorum. Ama çok iyi bir sosu var. Birinde güzel, ikisi farklı sos gibi. Bu çok güzel. Bir de böyle bakın yumuşak olmuş. Çünkü yani yağını iyi kızdırmamış olabilir. Pişirmiş ama dışı da güzel pişmiş, içi de pişmiş. Ama yumuşak bir pizza olmuş. Of, sos yıkılıyor. Vay vay vay. Şu sosla şunu değiştirip yiyeceğim. Evet, hazırım. Çok güzel, beğendim pizzaları. Çok hoşuma gitti. Birinci tabak dışını bu kadar yakıp içini bu kadar çiğ bıraktığı için ona bir veriyorum. Ortada çünkü yiyecek bir şey yok. İkinci tabağa üç veriyorum. Fena değildi. Güzeldi. Üçüncü tabağa yani kaç tane yıldızım varsa pek iyi veriyorum. Beş puanı hemen yazıyorum şuracığa. Dördüncü tabak da iki gibiydi. Yani çok benzer kusurları vardı. Yumuşak ama her şey pişmiş. Dışının görüntüsü de güzel. Sosu efsaneydi yani o sosa bile üç puan veririm. Çok iyi sos. İki tane üç. Haftanın ilk günü e, fena değil bence. E, çok düşük kullanmadığımı düşünüyorum puanlarımı. Hemen açmaya başlayalım. Haftanın ilk günü yepyeni taze yarışmacılarım var. Bakalım yeni gelinimiz kaç puan aldı? En merak ettiğim bugün o. Yeni gelinimiz mutfakta nasıldı bugün? Önce üç puanın sahibini öğrenelim. Haftanın ilk günü benden üç puan alan gelinimiz Ece. İyi iyi, fena değil. Güzel başlangıç olmuş. Bak panesini falan güzel yapmış. Sosunu o kadar beğenmesem de Ece fena değil bence. Öbür üçü öğrenelim. <clears throat> Ne sos yapmışsın be gelinim. Bakalım kim bu en güzel sosu yapan?
Sadece pizzanın lezzetine ve sosun güzelliğine verdim. Yoksa sarması, panesi biraz problemli bir tabak ama lezzet var. Açalım ve öğrenelim. üç puanın sahibi kimmiş? Yeşim. Panesine şaşırdım Yeşim'in. Oturup seyretsem mi, yesem mi bilemedim. İlk beş puanla başlayacak olan gelinimiz haftaya ilk beş puanla başlayacak olan gelinimiz bakalım kim? Günün yıldızı işte bu tabak. Hatice mi o yıldız, Zeynep mi? Hazırsanız açıyorum ve açtım. Hatice! Ama kayınvalidesi bulamayacaktır tabii ki. Zeynep'im. Zeynep bir e, hata yapmış gerçekten. İçi çiğ kalmış. E, umarım diğer kayınvalidelerden puan toplayabilir. Ben puanlarımı verdim. Hop çekileceğim kenara. Şov başlasın mı?